Merhaba arkadaşlar. Şimdi asit ve baz dengesinin son konularına yaklaştık. Yani artık kurtuluyoruz. Tampon çözeltilerin özellikleri. Tampon çözeltilerde pH değişimi ihmal edilecek kadar azdır. Şimdi tampon çözeltiler için şu kısım önemli. Zayıf asit ve zayıf asit tuzunun çözeltisi ya da zayıf baz veya zayıf baz tuzunun çözeltisi tampon çözeltidir. Yani ben tampon çözelti arıyorsam zayıf asit ve onun tuzu ya da zayıf baz veya onun tuzu olması gerekiyor. Eğer kuvvetli asit veya baz varsa tampon çözelti arayamam. Bir zayıf asit ve onun tuzunun karışımı asidik tampon, eğer bazsa bazik tampondur. Tampon çözeltideki asit eklenen bazı nötralleştirir. Tampon çözeltideki baz da eklenen asidi nötralleştirir diyeceğiz. Bakıyoruz mesela asetik asit, zayıf asit, bir zayıf asittir ve onun tuzu nedir? Tampon çözeltidir. Peki geldik soruya. Eşit hacimli ve eşit miktarda karıştırılan maddelerden hangileri tampon çözelti oluşturur? Şimdi N H üç ne? Zayıf baz zaten vermiş. Asetik asit de zayıf asit. Şimdi birincisine baktım. Zayıf asit ve zayıf asidin tuzu. O zaman bu bir tampon çözelti diyebilir miyim? Diyebilirim değil mi? İkincisine baktım. Asetik asit ve onun tuzu. O zaman bu da nedir? Bir tampon çözeltidir. Ama üçe baktığımızda evet asetik asit bir zayıf asit ama e, bize karşılığında da bir zayıf baz vermiş. Yani tuzunu vermemiş. O yüzden üç yanlış. Cevabım ne olacak? bir ve iki. Evet, soruyu okuyoruz. Bir değerlikli sıfır virgül bir molar X asidinin pH'ı bir, bir değerlikli sıfır virgül bir molar Y bazının P O H'ı iki ise yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bize pH'larını vermiş. Biz buradan yola çıkarak derişimlerini bulabiliriz değil mi? Bakıyorum şimdi sıfır virgül bir molar X vermiş. Ee, aynı zamanda pH değerini de kaç vermiş? bir, bir vermiş. Yani pH değerim bir ise benim O zaman derişimi için ne diyebilirim? bir çarpı on üzeri eksi bir, yani sıfır virgül bir molar. Şimdi başlangıçta da ne varmış? sıfır virgül bir molar varmış. Yani başta X'ten sıfır virgül bir molar alınmış. E, hidrojen iyonu da sıfır virgül bir molar olduğu için, yani birbirlerini karşıladığı için buna ne diyeceğim ben? Kuvvetli asit diyeceğim. Yani e, şuna kuvvetli asit derim. Çünkü sıfır bire sıfır bir e, derişimleri birbirini karşılıyor. ikiye baktım. P O H'e iki vermiş. O zaman o hidroksit iyonu derişimim kaçtır? bir çarpı on üzeri eksi ikidir. Yani sıfır virgül sıfır bir'dir. Şimdi bir çarpı on üzeri eksi iki iken şimdi başlangıçta sıfır virgül bir molar ama burada hidrojen, hidroksit iyonu derişimim kaç? sıfır virgül sıfır bir molar. O zaman Y için ne deriz? Bu zayıf bir baz deriz. Çünkü derişimi daha düşük çıkıyor hidroksit iyonunun P O H'ına baktığımız zaman. Bu bilgiler ışığından yola çıkarsak bir için X ile anyonundan oluşan tuz tampon çözelti oluşturabilir demiş. Ama biz X için ne dedik? Kuvvetli asit dedik. O yüzden bir yanlış. X, pardon Y iki, ikinci öncüle bakıyorum. Y ile katyonundan oluşan tuz tampon çözelti oluşturabilir. E, Y zayıf baz. E, zayıf baz olduğu için katyonundan oluşan tuz tampon çözelti oluşturabilir. iki doğru. üçe baktım. X ile Y çözeltileri karıştırılırsa tuz elde edilir. E, X bir asit, Y bir baz. Asit ve baz sonucunda tuz elde edebilirim. O yüzden cevabım ne olacak? iki ve üç. Kaç tanesi tampon çözeltidir? Tampon çözelti olabilmesi için ne olması lazım? Zayıf asit ve onun tuzu ya da zayıf baz ve onun tuzu. Şimdi bakıyorum N H üç zayıf baz, onun tuzu, amonyum klorür ise e, zayıf asidin oluşturduğu tuzun tuzu. O yüzden demek ki bu oluşturabilir. Devam ediyorum. Hidrojen florür, yani hidroflorik asit ve sodyum, onunla, onun tuzundan oluşan sodyum florür tuzu. Şimdi hidrojen florür zayıf asit olduğu için e, onun da tuzu tuzunu vermiş bize. Yani bunlar tampon çözelti oluşturabilir. Devam ediyorum. Asetik asit ve onun tuzunu vermiş. Asetik asit zayıf bir asittir. E, onun tuzu da, tuzundan da tuzunu verdiği için de dolayısıyla ne diyeceğim? Tampon çözeltidir. Devam ediyorum. H C L. Şimdi H C L kuvvetli bir asit. Kuvvetli bir asit olduğu için tampon çözelti oluşturamaz. H C N zayıf bir Asit zayıf asit olduğu için e, ve onun tuzunu vermiş. Ne yapabilir? Tampon çözelti oluşturabilir. O yüzden dört tanesi tampon çözelti tanımına uyar deriz. Peki, devam ediyorum. Tuz çözeltilerinde asitlik ve bazlığa geçeceğim. Şimdi aslında bu şekilde bakmak yerine direkt şunu verebiliriz. Bunu unutmuyoruz. Benim, bizim için burası önemli. Eğer kuvvetli asit ve kuvvetli bazın e, tepkimesinden oluşan bir tuzsa bu bir nötr tuzdur ve hidroliz olmaz. E, eğer kuvvetli asit zayıf bazdan oluşan bir tepkimesi sonucu oluşan tuzsa kuvvetli asit olduğu için e, asidik tuz deriz. Bu hidroliz olur. Zayıf asit ve kuvvetli bazdan oluşuyorsa kuvvetli baz olduğu için tuzun bazik özellik gösterir ve hidroliz olur deriz. Yani e, asitlik sabiti bazlık sabitinden büyükse asidik, bazlık sabiti asitlik sabitinden büyükse bazik, eğer eşit ise nötr tuz deriz. Peki hidroliz ne demek? Aslında onu <laughs> söylemedim. Hemen atladım. Hidrolizin de ne olduğunu hemen bahsedelim. Asit ve bazların tepkimesinden oluşan iyonik bileşiklere tuz deriz. Tuzlar asidik, bazik veya nötr özellik gösterebilirler. Tuzların suda çözünmesiyle oluşan anyonlar su ile tepkimeye vererek zayıf asit veya baz oluşturabilirler. Bu olaya hidroliz deriz. Tuzların hidrolizi genellikle çözeltinin pH dengesini etkiler. Eğer her ikisi de kuvvetliyse nötr tuz, kuvvetli asit zayıf bazsa e, asidik tuz ve bu hidroliz oluyor. Zayıf asit kuvvetli bazsa, e, kuvvetli olan baz olduğu için bazik tuz, bu da hidroliz olur diyeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tuzlardan hangileri hidroliz olur? Şimdi N A C N, N A C N'nin hidroliz olması için ne gerekiyor bize? Hangi asit gerekiyor? H C N gerekiyor. H C N neymiş? Zayıf asit. Ee, zayıf asit var. O zaman bir de e, ne olması lazım? Kuvvetli bir baz olması lazım. O yüzden bir olur deriz. N H dört C ile amonyum klorür. Şimdi amonyum klorür için ise yine kuvvetli bazımız yani H C L'miz var. Bu da ne olur? Hidroliz olur deriz. K iki S O dört için baktığımda H iki S O dört Nerede? Hı. Kuvvetli asitimiz var. Bir de K O H yani kuvvetli bazımız gerekiyor. Kuvvetli aside kuvvetli baz olduğu için bu tepkime e, hidroliz olmaz. O yüzden cevabım ne olacak? bir ve iki. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çözünürlük dengesiyle devam edeceğiz.